Merhabalar herkese, hoş geldiniz kanalıma tekrar. Bugün hep beraber toned paper, yani e, belirli bir tonu olan kağıtta resim yapmayı öğreneceğiz. Beyaz bir kağıt olmayacak, bu gri olacak. E, toned paper'lar genellikle ya gri ya da e, ten renginde olabiliyorlar. Peki bunların yararı ne? Neden toned paper diye bir şey var? <laughs> Neden biz beyaz kağıda yazmıyoruz ya da çizmiyoruz? E, bunun nedeni aslında orta tonları yakalayabilmek. Şimdi karanlık tonlar, orta tonlar ve e, aydınlık tonlar var biz resim yaparken kara kalemde. Örneğin gök gürlüyor bu arada. <laughs> İnanılmaz bir fırtına var şu an Boston'da. Şimdi mesela biz resmimizi yaparken portreye baktığımızda e, ışığın yansıma yaptığı yerler kesinlikle en aydınlık yerler olmalı. Onları en aydınlık şekilde beyaz ya da çok açık gri halinde bırakıyoruz çizimlerimizde. Işığın uğramadığı yerlerde ise karanlık e, bir etki yaratmak istiyoruz. Dolayısıyla burada en koyu, en e, siyah kalemlerimizi kullanmaya çalışıyoruz. Ama ikisinin arasında, yani bu karanlıkla aydınlık arasındaki tonlara ne diyoruz biz? Ki en önemli yerler bunlar. Çünkü gerçekçiliği efektini portrelerde e, orta tonlar veriyor. Ve bu orta tonlarda e, genellikle işte bu en aydınlıkla en karanlık arasındaki griler e, diyebiliyoruz. Şimdi toned paper'da zaten kağıt kendisi gri olduğu için o orta tonları koymamıza gerek kalmıyor. Sadece en aydınlık ve en karanlık tonlarla oynama yaparak e, bu portremizi elde edebiliyoruz. Bugün Tan France portresi çizeceğim. Netflix'ten belki biliyorsunuzdur, e, Queer Eye e, programından. Orada insanları e, daha güzelleştirmeye çalışıyor kıyafetleriyle, moda tasarımlarıyla. Belki bu videoyu izler diye ben de birazcık giyinmeye çalıştım ama çok koyu oldu. Kesinlikle bunu eleştirecek. <laughs> Biliyorsunuz bu ay Pride e, ayı, yani L G B T Q e, komünitesinin, ya bir de Türkçe konuşabilsem arkadaşlar ya. Kendimden gerçekten utanıyorum. Yapacak bir şey yok. Onların e, aslında söz hakkının geçtiği bir ay bu ay ve dolayısıyla ben de onlara olan desteğimi göstermek için böyle bir şey yapmaya karar verdim. Zaten toned paper üzerine yapacaktım. Ben de Tan France yapmak istediğime karar verdim. Peki hangi kalemleri kullandım bu portreyi yaparken? Aslında sadece üç buçuk. <laughs> üç kalem kullandım. Bir tane de en sonda sadece belirli noktalarda jel pen kullandım. Beyaz jel pen. Gerçekten e, gözleri ortaya çıkarmak adına. Ama normalde sadece şunları kullandım. Beyaz ve siyah renkli kalemler. Kurşun kalem değil bunlar, renkli kalemler. Ve kömür kalemi iki B, e, yumuşak olanlardan. E, kömür kalem nedir? Neden ben kömür kaleme ihtiyaç duydum ki bu en koyu, en karanlık kısımları yapabilmemiz için? Buradaki videomu izleyebilirsiniz. Ben şimdi size paylaşıyorum. Umarım buradadır. Burada değildir.
Bilmiyorum, bakacağız. <laughs> Şimdi bu kömür kalemlerimi de sadece bu en karanlık, en koyu kısımları yapabilmek için kullanacağım. Diğerlerini de e, resmin kalan kısmını yapacağım. Aynı zamanda bu videoda nasıl sakal yapılır, kısa sakal, bunu da hep birlikte öğreneceğiz. Arkadaşlar, eğer videomu beğeniyorsanız, videolarımı izlemeyi seviyorsanız lütfen e, abone olun. Bana desteğinizi göstermek için çok memnun olurum. Ve tabii ki eğer bu videoyu severseniz de videoyu e, like etmeyi unutmayın. E, en sonunda size belki haftaya ya da bu perşembe ne yapacağımı göstereceğim. Dolayısıyla beklemede kalın. Burada arkadaşlar draft e, yani e, taslağı grid metoduyla yaptım. Eğer bilmiyorsanız nasıl yapıldığını yukarıdaki linke tıklayabilirsiniz. Öncelikle en açık tonlarımızdan başladık. En açık tonlar bu aslında ışığın vurduğu en parlak noktalar. Gördüğünüz gibi burada aslında ışık bayağı kuvvetli sağ tarafından geliyor ve e, birçok yerinde parlama yapmış. Hatta başta ben biraz fazla e, parlaklık koymuşum. Dolayısıyla birazdan sileceğim, <laughs> göreceksiniz. En önemli şey bu toned paper'da, yani gri, gri kağıda yaptığımız resimlerde en önemli şey e, biraz da kağıda bırakmak işi. E, orta tonlarımızı kağıdın oluşturduğu renkten olmasını istiyoruz. Dolayısıyla her yere boyamamız şart değil. Gözleri yapıyorum. Gördüğünüz gibi gözlerde kömür kalem kullandığım zaman gerçekten çok e, gerçekçi bir etki yarattı. Bu önemli. Zaten en koyu tonlar ve e, beyaz tonlar, bu zıtlık daha doğrusu gerçekçi etkisi yaratan şeyler. Şimdi gördüğünüz gibi sildim e, birçok beyaz kısmı ve yaptığım e, koyu yerleri, karanlık yerleri girmek şimdi e, siyah e, renkli kalemimle birlikte. Yalnız bu siyah grafa, grafit kalem ya da kömür kalem değil. Benim e, suratı vesaire bu gölgelendirmeyi yaptığım kalem renkli kalemler içerisinden siyah kalem. Ama kaşları ve gözleri kömür kalemle betimliyorum. E, gördüğünüz gibi orta tonlarda e, bıraktığım yerler var. Hiç dokunmadığım yerler var. Onların o şekilde kalmasını istiyorum. Kağıdın rengi gerçekten çok güzel. Cildin rengine çok yakın. O yüzden onu o şekilde bırakacağım. Şu an sadece en koyu yerlere giriyorum. Gördüğünüz gibi burnun yanı, çenedeki kısımlar vesaire. Ve dağıtmak için fark ettiyseniz eğer bir peçete e, ve aynı zamanda da e, bu kulak temizleme çubuğunu kullanarak e, küçük alanlar için yaymayı da gerçekleştiriyorum. Şimdi kulaklara baktık, kulakları da yaydık. E, o taraftaki biraz daha karanlık diğerine göre.
Saç, bayağı büyük bir saçı var e, Tan'in. Dolayısıyla e, uzun sürdü <laughs> saçı yapmak ve saçlar çok önemli. Çünkü gerçekçi efekti vermek için gerçekten referans e, fotoğraftaki kişinin saçlarının tel ve tel aynı şekilde nereden çıkmış, nereye doğru kıvrılmış, e, yönü ne tarafta, bunların hepsini takip etmek ve aynısını yapmak gerekiyor. Bu gerçekten detay gerektiriyor. Sanırım biraz daha gözlerimin numarası arttı benim bu <laughs> resimden sonra. Ee, ama ilk başta girdiğim gibi, dediğim gibi beyaz telleri girdim. Şimdi de siyah ve orta tonlardaki saçları giriyorum. Ve arada dağıtıyorum ki yine gerçekçiliği bozulmasın. Saçtan sonra tabii ki en büyük zorlandığım nokta sakaldı. O yüzden onu en sona bıraktım. Genellikle resim yaptığım zaman en sevmediğim yerleri sona bırakırım. <laughs> Burada da üzerine e, yine kömür kalemle, gördüğünüz gibi çok siyah. O siyahlığı kömür kaleme borçluyuz. Kömür kalemle yaptım. Dudaklarda da yine o çatlaklar, o aralıklar, dudağın bükümleri, bunlar çok önemli. Ağzın etrafındaki siyahlıklar, şu e, ağız kıvrımlarımızdaki siyah gölgeli alanlar inanılmaz etki yapıyor insanın e, görünüşünde. Dolayısıyla onlara da aynen referans fotoğrafta ne görüyorsam onları yaparak e, gerçekçilik katmaya çalıştım. Şimdi sakala geldik. Gördüğünüz gibi tek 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 kalem vuruşlarıyla e, yapıyorum ve resme bakarak, yani kafadan da yapmıyorum. Nerede nokta nokta halinde, nerede çizgi çizgi halinde, nerede daha yoğun çizgiler noktalar, daha, nerede daha az yoğun, hepsini tek tek bakarak çizdim. Genellikle bu koyu alanlarda e, gördüğünüz yerlerde daha çok sakal e, var gibi görünüyordu. E, bu da işimi kolaylaştırmış oldu. Tabii boyunda da bir takım e, tüylü yerler var. Onları da yerleştirdik sakalları. Ve bundan sonrası zaten artık bitti. Detaylara girmeye kaldı. Detaylar dediğimiz ne? Gözleri daha belirginleştirme, işte içindeki beyazları daha beyazlaştırma vesaire. İşte bu. Umarım beğenmişsinizdir. Gördüğünüz gibi gri kağıda resim yapmak aslında çok güzel sonuçlar verebiliyor. Eğer beğendiyseniz bu videomu lütfen ama lütfen abone olun ve Perşembe günkü videomuzda görüşmek üzere.